Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemin doğum günü, tam değil de birkaç gün önceydi. Ve normalde birkaç gün önce kutlayacaktık. Arkadaşları bugün geldi, yaptı kutlamayı. Ve de annemin 20. yaş mı? He. 20. yaş doğum günü değildir de. Böyle annem kendini mutlu hissetsin diye 20 yazmışlar. Normalde 43 falandı galiba. Evet. 43. yaş doğum, ay 44. yaş günüdür bugün ve de seni seviyorum yazıyor burada. Bu da anneme gelsin. Şöyle. Ve de tam değil de bugün annemin doğum günü. Ve de annemi <laughs> mutlu etmek için beni lütfen 100 aboneye çıkarın. Ve beni mutlu etmek için. Please. Please. Görüşürüz. Bay bay. Ve annem için iyi yorumlarınızı bekliyorum. Neyle olduğunu bir sonraki videoda göreceksinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın.